Sevgili ocakbaşı mı güzel burası mı?
Vallahi ben bu işi beğenmedim. Cengiz.
Sıcak değil mi?
Sıcak. Arkadaşlar.
Efendi.
<laughs>
Başladı mı iş?
Başladı. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı işler herkese. Ne diyeyim biz de.
İş başladı.
Yine izinli günümdeyim arkadaşlar. Yine çalışmak, yine çalışmak.
Anamdan doğduğumda çalışıyorum hep de.
Dinlenmek yok. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar.
Çek gel bize.
Biz bugün dalları temizliyoruz arkadaşlar.
Ağaçlar budanmış da.
Zeytinlikte ağaçlar budandı. Onların dibindeki dalları temizliyoruz. Yenge kolay gelsin.
Sağ ol. Sen bunu al da o, o şey at, ben burayı yığdım.
Tamam, atacağım ben onu. Şu bir iki dakika çekeyim.
Hadi bakalım. Tamam. Ben yığınca sen at.
Şöyle. Havalar ısınınca keyfi kaçtı işin. Değil mi?
Bak.
Böyle bir çöneyim bakayım arkadaşlar.
Heh, şöyle.
Ay.
Otur sevgili otur.
Dinlenin bir.
Ee, şey hava sıcak ya Cengiz.
Sıcak terli insan.
Arkadaşlar sıcakladı hava ama bulutlu. Sıcak iş şey ya, kıpırdaklı iş olduğu
Burada iyice sıcak olmuş.
Tabii.
için terliyoruz. Hiç sevmedim bu işi.
Kışın güzeldi değil mi?
Hiç sevmedim hiç hiç. Ama mecbur yapacağız tabii, ne yapacaksın?
Da, dağlar ısındı tabii bu iş ya.
Tek başına yapamayacağına göre yardım edeceğiz sana.
Ya, ya yapabildiğimiz kadar ha işte. Ne yapalım?
Ya altmış lira olmuş.
Öyle işte.
Yapmayalım da ne yapalım?
Ha?
Ya altmışmış.
Ya, ya
altmış mı olmuş?
Perihan altmışa satıyor.
altmış lira ya.
Maşallah.
Kim altmışa satıyor?
İzmir abi.
Ben, ben de altmış diyorum ya, satmadım da ben
E maşallah Perihan abla.
E satacağım bundan sonra.
satmıyorum, yok diyorum.
Yani şeyde çarşıda birkaç yere sormuş altmış, onlar altmışa satıyorlar kendine.
E, a, ne yapacaksın?
Ya çi-
Alana da zor.
E, boşaldığı da pahalı ya.
çiçek yağı kaç para oldu yenge? Çiçek yağı kaç para oldu?
Tabii arkadaşlar alana da çok zor. Bir kilocuk yağ altmış lira.
Ya.
Alana zor, toplayana çok zor.
Yani Allah
Ne yapacaksın ben?
Toplamanın zorluğundan ayrı.
Allah milletin yardımcısı olsun.
Aldığın şey de aynı pahalı. Onu ucuza vereceksin, nasıl alacaksın?
Olmayan artık idare edecek, idareli kullanacak, ne diyeyim?
Yani biz şimdi arkadaş yani dedi
Yani olan da kıymetini bilsin. Değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Olan da kıymetini bilelim işte biz de böyle yani.
yani Allah razı olsun. Tamam, bu dalı temizlemek zor ama
Allah bırakıp gidenlerden razı olsun.
Allah
parayla yağ almıyoruz.
Allah nur içinde yatırsın bırakanlara.
Onun kökünü alamayacak.
Arkadaşlar şöyle dallar ağaçların dibinde budattık biz buraları. Pislikler var.
Temizleyecek yengemle Raziye de.
Ha.
Şey, sevgili.
Oğlum. Yok, ben de temizliyorum canım, siz mi temizliyorsunuz? Dalları böyle toplayıp şöyle dere kıyısına atıyoruz.
Ormanı tutuyor.
Burayı yiyoruz. Şöyle göstereyim orayı da arkadaşlar. Şöyle burayı yayıyoruz. Kışın zeytin zamanı bunları yakacak olarak kullanacağız. Aslında bunları şimdi yakmak lazımdı da havalar ısınınca biz geç kaldık. Hava ısınınca biz geç kaldık. O yüzden ağaçlara böyle tazecik ağaçlar zarar veriyor.
Şimdi arkadaşlar
Dumanı.
Dinle, konuş sen Sevgül, ben çekeyim.
Buraya geleceksin, piknik yapacaksın.
Çalışmayacaksın hiç.
Çalışmayacaksın, piknik yapacaksın. Gene her taraf bembeyaz papatya açmış.
Evet, evet.
Bizim bak bizim e, dağımızda da açmış papatyalar arkadaşlar.
Evet.
E biz de gene getirdik çayımızı. Eksik olmaz çay.
Evet, yani şimdi
Çaysız olmaz. Çaysız çalışamayız arkadaşlar.
biraz, birazdan çayı koyacağız.
Yani ekmek, kuru ekmek işte.
Yani Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse. Zaten geç kalktık. Kahvaltıyı yeni yaptık geldik. Her şeyi bıraktım yine arkadaşlar.
İş yok, gene dağ, dağlara gel.
İş yapmadım. Gene ev işi yok. Ev işi yok yine.
Burada yakmayacağız mı bunu lan?
He?
He?
Şurada yakmayacağız mı?
Orta yerde yakalım orada biraz ya.
Yakalım ama çok atmayalım yenge.
Tamam.
Azar azar üstüne.
Azar azar bak, ağaç yandı mı ben üzülüyorum.
Ama yanmasın da niye yansın canım ağaç?
Tamam ben de.
İyi.
Ben de hüseyin'im.
Allah Allah.
İyi hadi bakalım.
Oh, ay yakılır mı? Zeytin toplayacağız ya.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bir kapatayım ben videoyu, sonra gene devam edeceğiz.
Of, kara zeytin nereden yiyeceğiz ki?
He.
Abi nasıl zeytin istiyorsan da. Zeytin getir.
Arkadaşlar biz temizliğe devam. Yengemle Sevgül ateş yakıyor böyle, ben ilaç attım biraz. Azar azar attın Sevgül. Azar azar gülüm.
Döküyor baksana işte bak.
Ne yapacağım? Çok attın mı alev yapıyor. Şşt, Sevgül.
Ha, Allah.
Hani altına başka orada atma, tamam yakma orada.
Atıyorum atlıyor. Yakmıyor mu?
Yakma yakma. Bu komple.
Nereye gidiyor?
Ya bak şu yukarıda yakacağız. Bak şunu yakıyor. O kadardan o dumanı yakıyor. Atma orada başka. Atma. Yukarıya bak şu hani şu şey vardı ya, şu ağacın üstündeki boşluk.
He.
Onun üstünde ağaç yok. Bu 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 dalı var ya. Kesin yakıyor yani bu. Dumanı gitti bir şey yapar. Orayı başka yakma Sevgül.
Tamam yakmayacağım ya.
Şuraya bak Sevgül.
Ya şimdi buradakini oraya mı taşıyayım?
Ya oradakiler atarız, taşırız.
He?
Buradakini aşağı götürürüm ben. Sen şuraya bak. Şu. Bak tam şu orta yer var ya.
Ya dumanı zaten ne yana gitti belli değil, döndürüyor ama.
Yenge bu çok altında. Baksana burayı.
İşte diyorum ya
Geliyorum ben.
He?
Hah.
Ee, buna gidecek bu sefer.
Gitmez orayı.
Burada ya tepede nasıl yapacağım lan?
Şurayı Sevgül.
Nereye? Buna.
Şurayı.
Şuna.
Şurayı, şu, şurayı yak bak şurayı.
İyi hadi bakalım öyle yap.
Nereye? Ya Sevgül o çok altında o şey ya da az mı atıyorum bilmiyorum da.
Tamam.
Oradakileri tek tek at o zaman.
Hı.
Fazla şey yani şu dala böyle alev çıkmasın. He?
Uzun olmasın.
Tamam bir dakika be. Arkadaşlar havada çok rüzgar var. Ateşi nereye yakacağımızı şaşırdık.
Şaşırdık.
Şöyle bir dağları göstereyim size. Çok rüzgar var. Yakamıyoruz.
Ondan atmış, o da şarjı bitmiş. Son tulumbayı sırtımda attım dün. Mahvetmişim ben de abi içine ben dedim.
Nasıl şekilde?
Acıkmış.
Yanmayasın, dikkat et.
Çok attı.
Sevgül sen ne yapıyorsun? Çay mı koyacaksın gülüm? Sevgül.
He?
Çay mı koyuyorsun diyor.
Evet.
Her yerde ateş yanıyor bugün.
Çay koyacağız da köz var mı bakalım?
Kıyısına koy ya, ateşte yansın.
Ya.
Közde.
Köz olmamış ki daha Cengiz.
Yeni yaktık daha.
Nasıl çay?
Kıyısına koy, hem çaydanlık şey yapsın Sevgül.
Şuraya koyacağım.
Ha. Orada alevin ne şey yapar, köz olmasını beklersen çok ateş yakmak lazım. Ne oldu, elin mi yandı?
Evet, parmağımın arası yandı.
Anladım ben zaten, kızmaya başladım. Fena püfledin.
Elim şey tam arasına geldi Cengiz.
Yapıştı değil mi? İyi de o nasıl yapıştı oraya, dikkat.
Çubuğun ucu yanıkmış.
Hay Allah. Arkadaşlar ateş yakıyoruz ama görseniz bir şey var.
Ay.
Ee, rüzgar var.
Rüzgar var, çok tehlikeli ya. E, gelmiş de bulunduk arkadaşlar.
Yani mecbur yakacağız.
Biraz hiç olmasa iş yapalım.
Şimdi biraz dinleneceğiz. Çay yapacağız. Çay dinleyeceğiz.
Çayımız şey, ısınırken daha çalışırız da.
Çalışırız canım, orada bir iki tane yakar. Bunlar ne Sevgül?
Bunlar şey bak ne kadar büyümüşler değil mi? Dağ pırasası bunlar arkadaşlar. Dağ pırasası mı sarımsağı mı?
Hmm, oh.
Ne kadar büyümüş.
Bir saniye. Bunun şarjı bitti de onun.
Döndü mü? Şarjım bitti.
Hmm.
E ne yapacaksın?
Ya devam et, bir şey olmaz ya. Tutuyorum ben.
Şey bak buraları var ya.
Telefonun değil ya.
E.
Gimbal'ın. Gimbal'ın şarjı bitti.
Ha. Bak buraları var ya. Buralardan hep büyüyecek bunlar, çoğalacak.
Evet.
Böyle bunlar
Ver elinden bir daha göster bakayım.
şu bak yavrulamış buralardan, hep hep yavrulamış buralardan.
Ha, yavruları değil mi? Evet, oradan kök açacak.
Büyümüş. Bunlar seneye çoğalacak. Bu hem ot kavurmasında hem böyle yemeğin yanında yenir çok.
İşe yarar yani, yeriz.
Ha, çok güzel olur.
Biz biraz daha çalışalım arkadaşlar şimdi.
Ben.
Pişmiş mi patatesler bile?
Pişmiş pişmiş. Yumuşacık olmuş.
Eline yakma.
Hı. Elimi yaktım zaten, parmağın arası baksana.
Bakayım. Uuu, bayağı yakmış insanlar.
Ana, ay arasını nasıl yaptın?
Ya şunun şurası yanıkmış ya.
Ha.
Ha, o araya girdi.
Ben de onu böyle bu, tutuverince bu, bu araya girdi.
Oo.
Ondan ucu yanıksan
Çay olduysa gidelim gari çayın yanına hadi.
oldu sayılır.
Hadi yenge gel, sonra atarız onları be. Ya da ben atayım, siz kura koyun sofrayı.
Ha.
Ah, yandık bugün ateşte arkadaşlar. Yağ yemesi güzeldi.
Ateş istemiyorum ben.
<laughs> Niye? Yandın mı? Öğlen yemeği zamanı arkadaşlar. Şimdi yemek yiyeceğiz. Havayı görüyorsunuz. Ağaçlar nasıl? Çok rüzgar var.
Güzel bak.
Duman bastı ortalığı. Çayımız da pişiyor. Pişti sayılır da.
Kaynıyor bakalım. Ay. Sıcak geldi.
<laughs> Kışın ateşin dibine yanaşıyordunuz ya.
He?
Abim şey yazın naylona sarılacakmış, kenarda taş bastıracak, <laughs> ev altında yatacakmış.
<laughs> Niye?
Isınmadı adam bu sene.
Ay ne zoru varmış o kadar sıcakta.
İyi de dondu ya bu sene. Daha kırağı yağıyor oraya.
Aa.
Tabii don erimedi daha.
Yüksek, yüksek orası.
Allah Allah.
Ne yapacakmış yenge?
Naylona sarılacakmış. Kenara da taş bastırıp yatacakmış evin altına, buruna.
Maşallah.
Tabii.
O kadar soğuk bu adam etkilemeyecek.
Hayatta sıcak demeyecekmiş bu sene.
O kadar üşümüş ha.
E gerçekten çok üşüdü ama.
Ay.
Dondu.
E soba yanmıyor mu ya?
Yanıyor, ev hiç ısınmıyor diyor.
Aa biber de atacağız ya.
At sevgili at.
Biber aldım ya. At.
Artık.
Tam keyif günü yaptınız bugün valla.
Ne keyfi be?
Bak biber attınız, patates mi?
Keyif mi? İş.
İyi ki iki dal yaktın sen de be.
İş.
Diye bizi aldatıyor.
Evet.
<laughs> Bu çocuklar keyif olmadığını bildiği için gelmiyorlar.
Gelmiyorlar.
Ya düşünün şimdi bak. Üç kişi ben bunu sabahtan beri şu kadar yazdım. Ben üç gün mü gelecektim buna ya?
Yok, doğru ha.
Sanki gelmiyor.
Geliyorum ama bitmiyor.
Ay yakmaya gel demiyorum ben de, sanki daha gelmiyor.
Ya geliyorum da iş bitmiyor yenge. Bunalmaya başladım.
Tek başına zor Cengiz. Tek başına zor, ne yapacağım?
Ya. Değil mi?
Yenge ekmek pişirme sopan da ufakmış ha.
<laughs> Evet. Çok güzel.
Biraz daha onu bir...
Ne güzel işte, eli yanmıyor. <laughs>
<laughs> Uzaktan.
Elimi mi
Ben diyecektim şu büyük kazıklara tak var ekmeğe koy.
Başa varken demiş adam elimi mi yakayım?
Elimi niye yakayım?
Ha.
Evet, hiç güleceğim yoktu yengeye.
Bak. İyi yarabbim. Ne uzaktan uzaktan oldu işte, yanmıyor.
Ne güzel yani.
Evet.
Seni el yanmıyor hiç olmasa sevgili.
Peynir ekmek yiyeceğiz ya.
<laughs> Hay Allah. Hiç güleceğim yoktu ya.
Ay. Al işte.
Şeye geldim, buraya hiç gelmedim.
Hı, tamam sevgili.
Hmm, bardakların da güzelmiş.
Arkadaşlar.
Sevgili senin kalpli kalpli.
Evet.
Soframıza çayımızı
Ama çayımız oturmamış daha ya.
Ay biberin kokusu çok güzelmiş.
olsun, ne yapalım.
Bir dahakinde oturacak artık, ikincide. Arkadaşlar Allah ne verdiyse yiyeceğiz bugün.
Şu
Bunu da hiç getirmeyecektik aslında.
şurada incirimiz var.
İyi ki getirmişik bunları.
Yani şurada biber közledik.
Bak patates. Hı.
Biberin kokusu var mı?
Patatesimiz var.
Çok güzel geldi.
E?
Peynirimiz, çayımız.
Biberin kokusu çok güzel geldi.
Değil mi? Biber mis gibi kokuyor. Yeşilliklerin içinde arkadaşlar.
Hmm.
Allah kuru ekmek bile verse şükür.
Biraz zengin bu sofrayı yapamaz be.
Evet, baksana çayımızın rengine.
Maşallah kırk bir G.
Daha demlenik değil ha.
Olsun, bu haline bile güzel. Daha da her zaman ben sana diyorum burada.
Evet.
İyi hadi bakayım kapatalım.
Patatesimizin içine bakan pişmiş mi Cengiz?
Pişmiştir ateşte. O ateşte sen bile piştin sevgili. Oh.
Bak maşallah çok güzel olmuş.
Maşallah çok güzel.
Şeker nerede sen?
Şunu da yengesi şeker.
Şekeri bırak yenge.
O tuz değil mi?
Şeker kaç para biliyor musun?
Aa, şeker koydum onun içine. Şeker koydum.
Sandviç mi yapıyorsun onu?
Evet. Burada üf, sucuğu mucuğu bulamadığımız için almadık daha doğrusu, değil mi?
Yanacaksın şimdi üf püf. Sucuğu bulamadığımızdan değil şimdi canım.
Ha, al, almadığımız, almadık, istemedik.
Nankörlük yapmayalım. Almadık. istemedi canımız.
Şöyle.
Can tuzu.
Sucuktan daha güzel sevgili.
Evet, böyle
Evet.
Ekmek arasına dolduracak şimdi peyniri meyniri o.
Baksanıza arkadaşlar ne güzel söylüyor. Şöyle sıcacık.
Aslında onu şeyi kabuğunu bile yemek lazım. Biber biliyorsun elli milyon.
Ama şey kabuğu sertmiş kabuğu.
<laughs> Ben de her şeyi paraya vurduruyorum.
Cengiz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hı.
Afiyet olsun gülüm.
Şeker, şeker kullanmıyor.
E bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum.
Bıraktın mı?
Hı, böyle.
Ee, onu kullanıyorum deme gari.
Hı. Böyle.
Ya şeyden yenge ben bağıra bağıra şeker kaç para yeme diyorum gari şeker. O da
Etlere bağırıyorlar. E niye alıyorsun?
Yok be.
Alma gari şeker o zaman.
Yok be.
Bilmiyorum.
Bazen içiyorum. E, şekersiz içiyorum içiyorum.
Tekrar geliyor.
Bakıyorum sanki midem ağrıyacak gibi. Sonra tekrar şekere. Şeker de kattım da bir çay kaşığı katıyorum. Fazla
Ama öyle şu
ben hiç alıştım gari.
fazla koymuyorum.
İşte ben tam şey yapamadım. Mehmet içiyordu.
Hmm. İşte arkadaşlar bu dağ san sandviçi.
Mehmet de iç, içme diyen de olmadı.
<laughs> Daha sandviçi.
Evet. Afiyet olsun bize şimdi.
Hadi bakalım afiyet olsun.
E kimden?
Yapalım ki.
Allah Allah ne etti o?
O delikten içeri girdi yenge bak. Buradan içeri girmiştir bak.
Yok ya.
Buradan içeri girdi o bak.
Ha? La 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 diyor yani Instagram'da. Ne yapıyorsun be?
Öyle. Papatya yap, taç yapıyor.
Ha, taç yapıyor.
Hı.
İyi hadi kolay gelsin bakalım.
Taç yapıyor. Baksana şunun güzelliklerini.
Çok güzel maşallah ya. Şunları böyle çekeceksin.
Bahar bahar. Taç yapayım bakayım nasıl olacak. Şöyle yapacağız bunu.
<laughs> Doydunuz bugün baharınıza, bir de diyorsunuz bana çalıştırıyorsunuz bak.
Bak size papatya toplattırıyorum de.
Yani daha ne yapayım?
Ay.
Yemeği de veriyoruz.
<laughs> Hiç yövmeye görmedik ya.
Şaşırdım bak şimdi.
Yemeği yok mu?
Şimdi şaşırdım bak.
Vermiyorlar.
Evet. Ama yövmeye de istediğim yok.
Yani.
Yapayım yövmeyi.
Şirince'de satıyorlar değil mi sevgili bunu böyle?
Evet. Bunlar Şirince'de çok değerli arka.
Satacak mı Sevgü?
He?
Satacak mı?
E tezgahım olsa satarım. Tezgahım yok ki. Valla bunlara on lira yirmi lira arkadaşlar ha.
Ne?
İyi.
yirmi mi olmuş?
Tabii on lira yirmi lira.
Geçen sene evvelden o Sevgü
Ecem beş liraya kim uğraşır?
beş liraya vermiş sevgi şeye de. İlknur.
He.
Bizim kızlara size indirimli demiş.
E tabii on lira mı o artık?
Geçen sene yedi buçuk liraymış da şeye. Beşer
Yani.
E canım her şeye yüzde yüz zam geldi.
liraya mı vermiş?
Buna da gelecek tabii.
Bu ne yüzde yüzü?
Tabii.
Yüzde üç oldu. Üç, on lira. Oldu otuz lira.
Papatyalar pahalandı.
Evet. Yüzde otuz mu kaç para satıyor? Geçen.
Ateşlerimiz böyle yakıyoruz arkadaşlar.
Vallahi gördüm mü? Geçen sene görüyorum.
Bir orada bir orada her tarafta bunu az kaldı artık bitiriyoruz.
Geçenlerde maske var ağzında diyor. Nurten peynircinin başında diyor. Ne yapıyorsun demiş ben sevgilim şeye. O da iyiyim sen ne yapıyorsun demiş. Sen tanımadım diyor. Tanımadın mı beni demiş. Tanımadım demiş o da.
Arkadaşlar biz akşamı yaptık. Evimize geldik. Direkt kahvemizi yaptık. Ee, kahvemizi içeceğiz şimdi. Bak şöyle çiçeklerimiz, papatyalarımız bir sürü. Bir de taç yaptım arkadaşlar bakın.
Yalnız güzel yorulduk bugün yalnız ha, değil mi?
Çok güzel.
Her tarafımız kollarım ağrımış.
Yorulduk ama bitiremedik. Yarısına kadar bitirdik arkadaşlar. Artık bir dahaki yarısını sen kendin gideceksin.
Ben kendim halledeceğim gari konu.
Ee, arkadaşlar e, videomu seyrederken beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Ee, hoşça kalın.